Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün günlerden cuma ve sözümüzde durduğumuz gibi her hafta cuma günü saat 5'te yani 17.00'da yeni bir videoyu sizlerle buluşturuyoruz. Bugün anlatacağım şeyler gerçekten çok önemli ve yeni bir YouTube kanalı açacaksanız veya bir kanalınız varsa bu videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin. Çünkü son zamanlarda gelişen olaylar hepimizin kanalını riske soktu diyebilirim ve bu anlatacaklarımı bilmeden asla bir YouTube kanalı açmayın. Çünkü sonuçları gerçekten çok kötü olabilir. Arkadaşlar bunun gibi videoların devamını istiyorsanız eğer ve ücretsiz eğitimlerimize destekte bulunmak istiyorsanız aşağıdan videomu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Her hafta cuma günü saat 5'te ben burada olacağım. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar hepinizin bileceği üzere YouTube eskisi kadar özgür konuşabileceğimiz veya eskisi kadar rahat olabileceğimiz bir platform değil. 2020'de eğer YouTube'a başlamak istiyorsanız video içerisinde yapacağınız hareketten tutun da videonuzun kapak resmine kadar YouTube karışıyor ve videoyu YouTube'un istediği şekilde yüklemek zorunda kalıyorsunuz. Eğer bunun dışına çıkarsanız da ya para kazanmanız kapanıyor ya da kanalınız direkt kapanıyor. Peki bunun gibi sorunlarla karşılaşmamak istiyorsanız ve tertemiz bir YouTube kanalına sahip olmak istiyorsanız neler yapmanız gerekiyor? Hemen isterseniz bunlara geçelim. İlk olarak YouTube'un en nefret ettiği şeylerden bir tanesi ve yaptırımlarının gerçekten çok ciddi olduğu şeylerden bir tanesi başkalarının videosunu kanalımıza yüklemek. Bunu yaptığınız anda arkadaşlar YouTube'un gözünden kanalınız eksilere düşüyor. Yani kanalınız buradayken kanalınız bir anda en dibe düşüyor. Size ait olmayan içerikleri kendi kanalınıza yüklediğiniz zaman YouTube bunu otomatik olarak algılıyor. Yani gerçek bir kişi tarafından değil, tamamen YouTube'un botları, daha doğrusu algoritma bunu anlıyor. Bu yüzden videolarınızda mutlaka kendi içeriklerinizi, kendi görüntünüzü, kendi seslerinizi kullanın ve eğer bu kuralı ihlal ederseniz de arkadaşlar kanalınız büyük bir ihtimal ihtar yiyeceğinden dolayı para kazanmanız kapanabilir. Bunu da hiçbirimiz istemeyiz çünkü şu an para kazanmayı açmak bile ne kadar zor, bunu hepimiz biliyoruz. Ve verdiğimiz emek eğer boşa çıkarsa gerçekten bizim için çok kötü olur bu. O yüzden birazdan söyleyeceğim şeyleri de mutlaka dinleyin. Kanalımızı kötü etkileyebilecek hususlardan bir tanesi de arkadaşlar topluluk kurallarına uymamak. Peki topluluk kuralları nelerdir? Eğer kanalınızdaki içerikler arkadaşlar şiddet, aşırı küfür, ırkçılık, nefret söylemi veya çocuklara uygun olmayan içeriklerse topluluk ihlalinden videolarınız kaldırılabilir ve ihtar alabilirsiniz. Ve 3 ihtar aldığınız zaman kanalınız tamamen kapanıyor ve açma şansınız maalesef ki olmuyor arkadaşlar. Az önce saymış olduklarım arasında en çok dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi videonun çocuklara uygun olması. Yani siz eğer videonuzda şiddet, aşırı küfür, onun dışında nefret söylemi gibi şeyler barındırıyorsanız ve bu video çocuklara uygun olmadığından dolayı arkadaşlar YouTube bu videonuzu otomatik olarak kaldırıyor ve siz itiraz etseniz dahi bu videonuz tekrar yerine gelmiyor ve sizin bütün emeğiniz çöp olmuş oluyor. Ve siz bunu eğer 3 kere tekrarlarsanız da 3 kere yaptığınızda kanalınız kökten kapanıyor arkadaşlar ve hiçbir şekilde tekrardan açamıyorsunuz. Şu an YouTube'un en önem verdiği şeylerden bir tanesi videoların çocuklara uyumlu olması. Yani çocukların da izleyebileceği içerikler üretin diyor bize YouTube. Ve biz de bu yüzden videolarımızda olabildiğince çocuklara uygun, yani çocukların da izleyebileceği ve çocuklara hiçbir şekilde zarar vermeyecek içerikler üretmek zorundayız. Hatta geçen günlerde demeyelim, geçen aylarda COPPA yasası çıkmıştı. YouTube'da COPPA yasası çok derin bir şekilde ilerlemeye başlamıştı ve çocuklara uygun olmayan içeriklerden para kazanılmadığını zaten önceki videolarımızda söylemiştik. Bunların dışında bana gelen sorulardan, en fazla gelen sorulardan bir tanesi şu. Videomuzda ara sıra argo kelimeler kullanıyoruz veya ara sıra küfür ediyoruz. Bu bir sıkıntı oluşturur mu? Bunun oluşturabileceği en büyük sıkıntı arkadaşlar videonuzun sarı dolar yemesidir. Sarı dolar yemesi sadece videonuzdan az para kazanmanıza neden olur. Ama onun dışında kanalınıza başka bir etkisi olmaz arkadaşlar. Yani sarı dolar dediğimiz gibi böyle ufak şeylerden geliyor olabilir. Ama eğer onları da yapmazsanız kanalınız tamamen temiz olur ve videonuzdan paranızı kazanırsınız. Bir sonraki dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi de arkadaşlar küçük resimleriniz. Evet, yanlış duymadınız. Videonun başında da söylemiş olduğum gibi YouTube küçük resminizden tutun da videonun içinde söylediğiniz kelimelere kadar artık sizi denetliyor. Ve küçük resimleriniz de arkadaşlar aynı şekilde şok edici ve dehşet verici nitelikte şiddet içeren görüntüleri kabul etmiyor ve YouTube thumbnail'inizi kontrol ettiği sırada eğer bunu fark ederse videonuzu yine aynı şekilde topluluk ihlalinden yayından kaldırıyor. Küçük resimlerle alakalı olarak bilmeniz gereken en önemli şeylerden bir tanesi de arkadaşlar izleyicileri yanıltarak videoda olmayan bir içeriği izlemeye teşvik eden küçük resimler diyor. Yani YouTube burada ne demek istemiş? Clickbait thumbnail'ler. Evet, clickbait demek tam doğru olmadı arkadaşlar. Daha doğrusu tuzak. Yani küçük resme insanların tıklaması için videoda olmayan şeyleri koyarsanız da YouTube bunu engelliyor arkadaşlar ve bunu yapmanızı istemiyor daha doğrusu. Ama şöyle de diyebilirsiniz, bunu yapan birçok kanal var. Hani clickbait başlık atıyor, tuzak küçük resimler hazırlıyor. Ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim, YouTube bunların hepsini kontrol edemiyor. Ya da etse bile en zararlı olandan en aza doğru gidiyor. Bu yüzden bu söylediğim şeyleri eğer tadında bırakırsanız bir sıkıntı oluşturmaz sizin açınızdan. Ama çok abartı bir şekilde clickbait veya tuzak küçük resimler hazırlarsanız bunlar kanalınızı etkiler arkadaşlar ve videolarınız yayından kalkabilir. Ve küçük resimlerle alakalı bir şey daha var. O da uygunsuz görseller kullanmak. Uygunsuz görsellerin ne olduğunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Daha çok yetişkinlere uygun eğer küçük resimler kullanırsanız da yine YouTube bunu otomatik olarak engelliyor. Çünkü hem çocuklara uygun içerik değil hem de genel olarak insanlara uygun olmadığından dolayı bunları da YouTube otomatik olarak engelliyor arkadaşlar. Bunlara mutlaka dikkat edin. Çünkü YouTube'un artık kuralları çok katı ve Çok küçük hatalar nedeniyle kanalınız riske girebilir ve bütün emekleriniz gidebilir arkadaşlar ve bir daha açtırmak da mümkün olmayabilir. Bu yüzden çok dikkat edin. Ve son olarak bir şeyden daha bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Son zamanlarda benim arkadaşlarım olsun, çevremde de birçok YouTuber'ın başına gelen bir olay var. Arkadaşlar artık Gmail üzerinden, mail üzerinden insanlar, dolandırıcılar daha doğrusu YouTube kanallarını şu an hedef almış bulunuyorlar ve reklam teklifi konu başlığıyla size bir mail atıyorlar. Size indirttikleri bir dosya sayesinde kanalınızı alıyorlar. Yani bildiğiniz kanalınızı çalıyorlar arkadaşlar. Ve benim çevremde de birçok YouTuber arkadaşımın başına bu geldi. Peki biz bundan nasıl korunabiliriz? Yani ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar size öncelikle ilk söyleyeceğim şeylerden bir tanesi şu. Kanalınızın mutlaka ikili doğrulamasını açın ve gerekirse hatta istemci ekleyin. Bunu nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız eğer Hızlı Öğren kanalımızda bir saatlik bir video yayınladık. YouTube'la alakalı her şeyi anlattığımız bir video. O videonun içinde de bundan bahsetmiştik arkadaşlar. Yani kanalınızın güvenliğini nasıl sağlayabileceğinizi o videoda anlatmıştık. Kartlar butonundan o videoya gidebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar nasıl alındığını söyleyeyim ben size. Dediğim gibi mail üzerinden reklam teklifi başlığı adı altında size bir mail yolluyorlar ve siz bu mailde arkadaşlar bir şeyi indirdiğiniz zaman sizin kanallarınızın hepsini alıyorlar. Yani o an bilgisayarınızda açık olan bütün kanalları çalıyorlar. Bu yüzden buna da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yabancı dilde yazılmış maillere çok dikkat etmeliyiz. Arkadaşlar bu arada YouTube topluluk kuralları yazdığınız zaman Google'a karşınıza böyle bir ekran çıkacak ve burada YouTube'da nelere izin verilmediğini daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi benim videoda bahsettiğim çoğu şey burada da yazıyor. Burayı biraz daha dikkatlice okuyarak ve videomu da sonuna kadar izleyerek nasıl videolar üretmeniz gerektiğini öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında sizlere videonun sonlarında bahsettiğim şey de şuydu. YouTube'da arkadaşlar artık mailinize gelen maillere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela bu tarz karşınıza mailler gelebilir. YouTube tarafından değil de dolandırıcılar tarafından hani YouTube mail atmış gibi göstermek için bu tarz mailler size atıyorlar ve siz bu maili açıp oradaki linke tıkladığınız zaman sizin bütün kanal bilgilerinizi alıyorlar ve sizin kanalınıza giriş yapabiliyorlar arkadaşlar. Bu yüzden buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. YouTube zaten geçtiğimiz günlerde bununla alakalı bir duyuru yapmıştı ve şunu söylemişti. YouTube'dan gelen maillerin sonunda, yani şu at kısmından sonra her zaman youtube.com, gelir demişti arkadaşlar. Yani YouTube'dan geldiğini o şekilde anlayabilirsiniz. Mailin kimden geldiğine mutlaka bakın. Mesela bakın bu mail tamamen dolandırıcı maili. Çünkü at'ten sonra mail ru var. Böyle olmaması gerekiyor. youtube.com yazması gerekiyor. Yani youtube.com yazıyorsa bu mail gerçek maildir ve korkmanıza gerek yoktur. Evet, bu videomuzda sizlere bir YouTube kanalı açacaksanız veya şu an var olan YouTube kanalınız hakkında nelere dikkat etmelisiniz ve kendinizi nasıl koruyabilirsiniz, bunlar hakkında bahsettim arkadaşlar. Bunlar hakkında konuştum. Eğer bunun gibi videoların devamını istiyorsanız dediğim gibi aşağıdan videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Her hafta Cuma günü saat 5'te yine burada olacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.